Dayı şu an beraberlik gerekiyor, anladın mı? Salın bizi rezil ediyorlar bak burada. Oğlum burada zaten var, bizi rezil ediyor bunlar. Alo. Oğlum rezil et. Yapılan bütün şey gidiyor ha şu an. Bütün olay gidiyor. Atı, adamların atını, her şeyini TikTokçular yapıyormuş. Tamir edin abi çeki. Dude, we, we are trying to fix it. Jonas. We are trying to fix it. We are not doing this shit. Oğlum insanlar biz yapıyoruz sanıyor. Arkadaşlar şunun mavisini düzeltin. Adamların bayrağını düzeltin. İlk, ilk iş adamların bayrağını düzeltin abi. Üstler açık mavi, altlar koyu mavi. Ya TikToker beyinsizler Türkler saldırıyormuş gibi yapıyor. Kaplumbağa terbiyecisi dik bir tablo. Buranın hepsini alır, o yüzden olmaz. Bak çok zor olur ama üç saatte falan yaptırırım. Şöyle şunun şunun cevabını yaparım yani, haberiniz olsun. Bu fazla üst level. Abi oğlum adamlar şunu yapıyorsa biz niye yapmıyoruz abi? Bak adamlar bunu yapıyorsa daha iyisini yapmaya niye çalışmıyoruz? Bayrak güzel, Atatürk güzel. Gider ayak en iyisini yapalım, bitsin abi. Senin kölen miyiz? Salmayın, bayrak namustur. Tablo güzel değil. Bir kaplumbağa terbiyecisi mi güzel değil? En tanınan tablomuz abi. Dünyada en çok tanınan tablomuz. O beğenmedi. Adam kaplumbağa terbiyesini beğenmiyor mesela. Diyor ki güzel değil diyor. Allah belamı versin. Vallahi gerildim. Volkan Konak yaptırırım buraya. Bu TikTokçuları yemin ederim ezer Volkan Konak. Şuraya kocaman Volkan Konak yaptırırım bak.
Hadi arkadaşlar, yayındayız şu anda. Sol üst köşeden başlayarak bütün haritayı kırmızı yapıp ay yıldıza boyayacağız. Hadi arkadaşlar, yayındayız. Destek çıkmayı unutmayın. Bekliyorum sizleri. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Japonya yapıyor bunu, Japonya. Abi Japonya yapmış. Bir şey diyeceğim, iteledik, harbiden iteledik. Şu salaklığı iteledik başka bir yere, devam. Devam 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 devam, iteledik başka bir yere.
Japonların saldırdığı konusunda bir bilgi geldi. bin üç yüz kişiyiz arkadaşlar. Japonların saldırısına izin vermeyeceğiz.
Gidin Japonlar saldırıyor deyin.
Gelip burayı hallediyoruz. Burayı da temizliyoruz.
Gidin.
Atatürk'ümüzü tertemiz hale getiriyoruz.
Gidin Japon.
Türk bayrağımızı düzeltiyoruz. Hadi arkadaşlar. bin üç
Gidin Japonlar yapıyor deyin, Japonlar. Japonlar İlhan Mansız olayından dolayı yapıyormuş deyin.
Türklerin gücünü görecekler. Atatürk'e saldırı yapıyorlar şu anda. Türk bayrağına saldırı yapıyorlar. Türk bayrağını ne hale getirdiler? Buraya Japonlar kendi saldırı var arkadaşlar. Türk bayrağının üzerine başka hiçbir şey çizilmez.
Japonlar! Japonlar!
Çizemezsiniz.
Nanne Katazaki!
Hadi arkadaşlar yayını paylaşalım.
Shingeki no! E kapatmış oğlum adam. Kim tutuyor şu an bizi o zaman? Ban yedi. Derbi. <laughs> Terbiye mi ettiniz? <laughs> Yukarıdan Baran yukarı sağ üst tarafı. Ee, tablonun üst tarafını şu ince kısmını alın Baran. Burayı toparlayın. Şu linki kendi chatine atarak yardım edersin bize. Bayrağı niye sildiniz? Ananın amından dolayı sildik. Artık vallahi yeter ya. Diyeceğim bir, bir oğlum. Sıfır I Q ya. Eray'dan yardım geldi.
Max V E R S T E P P E N zekası.
Oğlum şimdi bu Eraylar bozar ya bunu. <laughs> Eraylar bunu. Eray'a de ki, Eray'a deyin ki biz şurayı yapıyoruz. M. M yapıyoruz M. Şaka şaka. Linki atın Eray'a, yardım isteyin. Zade desteğe geliyormuş. Şunu şunu gönderin ona. Bu linki Zade'ye atın. Bu linki Zade'ye atın.
Ya primden başka işin yok diyor. Kardeşim daha Eraylar, Alpler daha buraya bir şey yapmadan, bir bok yapmadan biz buraya zaten dün yaptık abi. Dün saat biz öğlen yaptık. Öğlen akşama kadar yaptık biz burayı. Öğlen akşama kadar yaptık biz burayı. Şimdi ne ayaksın sen gelip benim bizim tablomuzun üstüne, benim demiyorum, bizim tablomuzun üstüne yapıyorsun yani. Bir de geliyorsun üç I Q TikTokçular yok puçlar falan filan diyorsun. Sen kimsin lan? Oğlum sen kimsin lan? Hayırdır oğlum? Hayret bir şey ya.
Eray'dan falan yardım isteyin. Polat'ı siktir etsin, bir iki dakika gelsin şuraya. on yedi K Plat, Polat yapıyor. Ya ya on yedi K bunu mu? Bak Allah Allah.
Güzel bir tablo bakın. Çok güzel bir tablo. Al arkadaşım bunu gel şuradaki saçma sapan şeylerin üstüne yap ya. Neden Türk bayrağının üstüne yaparsın? Bak bana bunun mantıklı bir açıklamasını yap. Ben diyeceğim
Türk bayrağı var zaten. Bir tane.
sizleri neyse yapmış.
Bir de kare Türk bayrağı olmaz. Kare yapmışsınız.
Oradaki
<laughs> Kaplumbağaya göz yapıyorlar ya. Allah kahretsin ya. <laughs>
<laughs> Dude.
Chat.
Bunu da buraya. Harbiden çok güzel olacak bu burada. Koruyun sadece. Kaan'la beraber sonuna kadar gidin. TikTok terbiyecisi. Burada olan herkes bundan sonra TikTok terbiyecisidir.